Evet arkadaşlar, görüyorsunuz karşıdan bize doğru çok yoğun bir sis bulutu geliyor, tipi geliyor, kar geliyor galiba. Yani AFAD'ın belirttiği gibi gerçekten e, bugün tipi, kar gibi, sağanak kar gibi şeyler olacağı gözüküyor. Çünkü hava şu anda bulutlu ve sis bulutları üzerimize doğru geliyor. Tipi geliyor resmen. Zaten şu anda da tek tük kar atıyor. Büyük ihtimal o da geldiğinde çok büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Onun için köyün yakından pek uzağa gitmiyoruz. Çünkü böyle bir durumla karşılaştığımızda hemen köye doğru ilerleyeceğiz. Çünkü hayvan zayi olur. Şu anda köyün dört sürüsü de köyün üst tarafını tercih etti bu olaydan dolayı. Yani giderek yaklaşmakta yani. Şu anda da zaten rüzgar, soğuk rüzgar esmeye devam ediyor. Ve gerçekten sis bulutları tipi yavaş yavaş, çok hızlı bir şekilde bize doğru geliyor. İlerleyişine bakılırsa bir yarım saate bulmaz, yani yarım saate falan burayı bulur yani. Gerçekten bugün çetin bir hava şartıyla karşı karşıyayız. Bu hava şartlarıyla mücadele etmek zorunda kalacağız gibi. Biz de zaten sürüyü çok uzaklaştırmadık. Eğer çok sıkıntı yaşayacağımızı anlarsak direkt köye doğru gideceğiz. Mecbur koyunları köme koyacağız aşağıdan. Ee, koyun sahiplerini arayıp e, saman getirmelerini isteyeceğiz. Yoksa sürü içeride aç kalır. Aç kalmaması için aşağıdan saman getirilmesini istete, yani isteyeceğiz.
Şu anda tipi etkisini yavaş yavaş hissettirmeye başladı. Zaten e, dediğim sis bulutları e, üzerimize, yani tipinin taşındığı sis bulutları üzerimize doğru geliyor şu anda. Ve çok az bir mesafe kaldı. Zaten şu anda da hava iyice soğumaya başladı. İyice hava soğumaya başladı. Ve şu anda tipi yavaş yavaş etkisini arttırmaya başladı. Hava da gerçekten çok soğuk. Ee, biz de yavaş yavaş hayvanları soğuktan koruyabileceğimiz bir yere götürmeye çalışıyoruz. Ee, gerçekten şu anda e, hava çok soğuk ve e, tipi de üzerimize geliyor. Şiddetini şu anda yavaş yavaş arttırmaya başladı. Şu anda köy, köye doğru yavaş yavaş koyunlar götürüyoruz. Ee, koyun, şimdi koyun şeylerini arayacağız, sahiplerini saman getirmelerini isteyeceğiz. Bakalım getirirler mi bilmiyorum. Ama şu anda e, ekranda gözüküyor mu bilmiyorum ama şu anda yoğun bir tipi var. E, şiddetini gittikçe arttırıyor. Özellikle tepelerde iyice hissediyor, hissediliyor. Ve şu anda az önce gösterdiğim e, sis bulutlar, yani tipinin e, taşındığı e, bulutlar, e, yani sis üzerimize doğru geliyor. Şu anda zaten Gulletepe denilen bölgeden yavaş yavaş zaten şu anda sis bulutları üzerimizden de, yani tipi de, üzer, de üzerimizden geçiyor zaten. Şu anda etkisini hissediyoruz. Aşırı bir soğuk var. Hayvanlar soğuktan etkilenmesin, zarar görmesin diye sürüyü yavaş yavaş köyün içine doğru götürüyoruz. Hava gerçekten şu anda çok soğuk. Ellerim, yani şu anda video çekerken bile ellerim dondu. Gerçekten bugün şartlar gittikçe zorlaşıyor. Bu hava şartlarında da tabii hem yırtıcı hayvanlar bakımından tehlikeli hem de normal şartlar bakımından tehlikeli. Şu anda e, Pars sürünün içinde, bizim köpeğimiz Pars sürünün içinde dolaşıyor.
Şu anda tipi şiddetini koruyor. Yani hala soğuk, rüzgarlı ve kar yağışlı tipi var şu anda. Biz de köyün iç tarafına geldik. Köyün alt tarafında yeşillikler var. Orada gür, orada otlatmaya devam edeceğiz. Tekeler de liderlik peşinde.
Şu anda sürüyü ahırların oraya getirdik. Şimdi su ihtiyaçlarına gidersin. Köyün alt tarafına götürelim. Köyün alt tarafında otlamaya devam etsin. Ve böylece hava çok soğuk olduğu zaman da sürüyü köme rahatlıkla koyabilelim. Mesafe kısa olsun. Çünkü bu soğuk sürü için sıkıntı. Şu anda köyün alt tarafına geldik. Sürü şu anda gördüğünüz gibi güzelce otluyor. Hava bir tipi yoğunlaşıyor, bir durağanlaşıyor, yani değişiyor. Ama giderek artık etkisini yitiriyor yavaş yavaş. Ama soğuk rüzgar esmeye devam ediyor. Ee, şu anda yavaş yavaş başka yönlere doğru gidiyor. Arada bir burada da şiddetini tekrar arttırabiliyor. Şu anda biz de kendimizi koruyacağımız bir kelefe harabenin önüne koyup geldik. Soğuktan, soğuktan fazla etkilenmemek için sürüyü burada rahat bir şekilde takip ediyoruz. Bizim köpeğimiz Pars da şu anda önümüzde uzanmış. Arada bir kalkıp sürüyü takip ediyor. Hava gerçekten çok soğuk.
Sürü gittikçe biz gittikçe bizden uzaklaşıyor. Biz de gidip sürüyü çevireceğiz. Çünkü o tepenin arkasında akşamlar genellikle kö-, kurt yukarı geldiğinde köpekler hep o tarafa, yani o tepenin arkasına kadar kovalıyor. Yani o tepeyi açtı mı hem gözümüz önünde ka-, net bir şekilde sürüyü göremeyiz hem de tehlike yırtıcı hayvanların çok bulunduğu bölgelerden bir tanesi orası. Engebeli bir yer. Yani sürüyü toparlamak da zor olur. Onun için biz takip ediyoruz. Tepe çok yaklaştığı zaman hemen buradan sürüye yaklaşıp sürüyü oradan direkt çeviriyoruz tekrar bu tarafa doğru. Yani bu yerde zaten şu anda ot bakımından gür bir yer. Yani çok gür olmasa da yani benim az sürüye yetecek kadar gür. Evet arkadaşlar, şu anda tipi durdu. Hava şu anda rüzgarlı, soğuk bir hava var. Koyunlar da yerinde durmuyor daha. Onlar da zaten şu anda hızlı hızlı hareket ediyor. Bir sabit yer tutturamadık. Ee, şimdi sürüyü çevirip köyün etrafından fazla uzağa gitmememiz lazım. Hava şu anda güzel ama her an değişkenlik gösterebilir. Sürüyü şu anda çeviriyoruz. Bir rüzgar var. Gece hava durumunda öğleden sonra gerekiyor. Şu anda gerçekten bak, soğuk bir rüzgar var.
Şu anda Kariyer Rüvit denilen yerin, bölgenin üst tarafındayız. Ve şu anda tipi gittikçe şiddetini arttırıyor. Biraz önce durmuştu, sadece soğuk rüzgar esiyordu. Şimdi tipi tekrar başladı. Şu anda karşıda da gördüğünüz gibi çok yoğun bir şekilde bize taraf doğru geliyor. Şu anda zaten gittikçe şiddetini de arttırıyor. Çok şiddetli bir şekilde tipi geliyor. Şu anda zaten aşırı bir soğuk var. Bizim diğer e, bizim köyün diğer sürüsüyle bizim sürü yan yana bu e, vadiye koyacağız ki sürü e, hem üşümesin hem de e, güzelce otlasın diye. Sağ olsun Şefik dayımız da çevirdi sürüyü. Şu anda gerçekten hava çok soğuk ve tipi gittikçe şiddetini artırıyor ve yoğun bir şekilde de bizim yayladan bize taraf doğru geliyor. Zaten az önce yukarıdaydı, şimdi gittikçe yaklaşıyor. Çok yoğun bir şekilde geliyor. Ve soğuk ile tipi gittikçe şiddetini artırıyor.
Tipi gittikçe yoğunluğunu arttırıyor. Şu anda yoğun tipi üzerimize doğru geliyor. Şu anda da zaten rüzgar artı kar tipi şeklinde geliyor. Hava çok soğuk. Ee, şu anda biz de zaten köyün hemen yakın tarafındayız. Tipi şiddetini iyice arttırırsa buradan hemen köye doğru gideceğiz. Şu anda gerçekten hava çok soğuk. Köpeğimiz hemen sürünün arka tarafında, tarafında sürüyü dikkatlice takip ediyoruz. Şu anda gerçekten tipi gittikçe şiddetini arttırıyor. Yoğunluk gittikçe, yani tipinin yoğunluğu yukarıda gözüktüğü gibi baya bir yoğun. O da yoğunluk üzerimize doğru yavaş yavaş geliyor. Hava durumunda da zaten saat ikiden sonra aşırı bir derecede tipi olacağı söylenmişti. Şu anda saat ikiye, ikiye geliyor ve gerçekten yoğun bir tipi var. Ve yoğun tipi de yavaş yavaş üzerimize geliyor. Zaten şu anda belli bir şiddeti var. Şimdi gittikçe şiddetini arttırıyor. Bazen yavaşlıyor ama genellikle yüksek şiddet, genellikle yüksek oluyor. Gerçekten şu anda tipi gittikçe yoğunlaşıyor. Hava iyice soğuma başladı. Bizim sürü de baya bir geniş alana yayıldı. Şimdi bunu yavaş yavaş toparlamamız lazım. Çünkü şu anda riskli hava şartlarında bulunuyoruz. Ve bulunduğumuz konum da şu anda engebeli bir konum. Çünkü çok dikkatli olmamız lazım. Sürüyü toplu şekilde tutmamız lazım. Çünkü sis de gittikçe artıyor. Bu da hem sis hem tipi hem rüzgar soğuk. Yani sürü dağılırsa toparlayamaz bu sefer.
Şu anda Pars'ta sürünün içinde etrafı gözetliyor. Sürüyü takip ediyor. Ama gerçekten şunu anladım ki yani insanlar hayvana biraz sevgi gösterdi mi hayvan her şeyi elinden gelen her şeyi yapıyor sahibi için. Ben bunu e, bugün daha iyi bir şekilde gördüm, tanık oldum. Yani ben normalde sevgimi gösteriyordum ama bu sefer sevgimi biraz fazla gösterince iyice sürüyü kollar gibi oldu. Yani görevi olmasına rağmen e, yani sonuçta her köpek bunu yapmaz ama e, sevgi gösterince yapıyormuş. Ben onu anladım, gördüm, şahit oldum. Onun için bundan sonra sevgimi biraz daha fazla göstereceğim. Zaten günün üç öğünü ekmek veriyorum kendisine. Ee, yine de cüssesi büyük olduğundan doymuyor. Elimden geldiğince limiti arttırıyorum doysun diye. Çünkü o doyacak ki sürümü kollayacak. Ben ona sahip çıkacağım ki o da sürüme sahip çıkacak. Koçlar birbirini buldu mu artık arkada kalıyor. Sürüden bazen ayrılabiliyorlar.